Ve an Ayşe radıyallahu anha enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal İzâ na'ase ahadukum ve huve yusalli felyerkut. Sizden biriniz namazında uyuklarsa, özellikle yatsı namazı, saat on buçukta oluyor. Bütün gün yorulmuş, çalışmış. E, yatsı namazına uyku geliyor. Uyusun diyor. Hatta yezhebe anhu'n nevm, o uyku hali, ağırlık hali gidinceye kadar. Fe inne ahadekum izâ sallâ ve huve nâ'is la yedri leallehu yezhebu yestağfiru feyesubbu nefsehu. Sizden biriniz uykulu halde namaz kılarsa bilemez. Belki istiğfar getirirken kendisine hakaret eder. Belki yanlış söz söyler. Dua ederken yanlış okur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dinç olarak ibadet etmemizi emrediyor. Dengeyi sağlayacak Müslüman. İnne li nefsike aleyke hakkan ve inne li zevcike aleyke hakkan ve inne li aynike aleyke hakkan. Nefsinin senin üzerinde hakkı vardır. Eşinin senin üzerinde hakkı vardır. Gözünün senin üzerinde hakkı vardır. Tabi rivayette ve inne li dayfike aleyke hakkan, misafirinin senin üzerinde hakkı vardır. Ve ati kulle zî hakkın hakkahu, her hak sahibine hakkını ver. Dengeli ol. Özellikle bugün üniversiteler arası giriş imtihanı var. Rabbim öğrencilerimize başarılar nasip eylesin. İslam hadimi eylesin. Yüzlerini güldürsün. Rabbim mahrum ve mahcup eylemesin. Üniversiteye hazırlanan gençlere rehber hocalar ne der biliyor musunuz? Çok çalışın demezler. İyi dinlenin derler. Hadis-i şerife ne kadar uygun. İyi dinlen, iyi çalış. Harıl harıl çalışır bazı öğrenciler. Yorgun argın, test çözer vesaire. Başarısız. İyi dinlen, sonra iyi çalış. Bir taraftan film seyrediyor, bir taraftan ders çalışıyor. Bir taraftan annesi babası. Böyle ders olmaz. Ya ders çalış, ya dinlen, ya ya yani hadis-i şerifte böyle. Namaz, niyaz için dengeli hareket etmemiz emrediliyor.